Siz de söylediniz, aslında bu bir belki sabotaj değildir, provokasyon değildir. Elbette arızalanabilir, biz bu ihtimali de söylüyoruz ama şüpheli akıllarda soru işareti bırakıyor. Çünkü bunun nedeni de aslında iktidar kanadının adil bir şekilde yarışmıyor olması herhalde. Evet, burası İstanbul metrosu, tekrar altını çizelim. Vezneciler metro istasyonunda bir anda böyle bir yangın çıktı. Yürüyen merdiven motorunda ve tabii ki kısa süreli bir panik yaşandı. Henüz neden çıktı ya da kimler çıkardı, ne ara oldu, bunlara dair haber ajanslarına da bilgi aktarılmış değil. Dileriz ki eğer bir sorumlusu varsa bulunur. Eğer bir arızaysa bu konuda da bilgilendirme yapılır. Biz de bekliyoruz tabii ki. Ama geçtiğimiz olaylara baktığımızda işte dışkı bırakma olsun, o yine yürüyen merdiveni durup dururken durduranlar olsun. Evet, tabii ki bir yerden emir alarak, bir yerden yönlendirme yapılarak demiyoruz ama vatandaş nezdinde toplumda o kadar kutuplaştırıldı ki belki de işte İ B B muhalifleri, İmamoğlu muhalifleri mi yapıyor diye de akıllarda soru işareti bulunuyor ama dileriz ki sadece bir arızadır. O tarz bir durum yoktur. Sabotaj durumu yoktur. Fakat Afşin Bey, size dönmek isterim. Tabii İstanbul'da da ikamet eden bir vatandaş olarak e, tüm bu yaşananları da analiz ettiğinizde bir sabotaj riski görüyor musunuz? Önümüzdeki süreçte yerel seçimlere doğru büyük şehirler üzerinden bu tarz provokasyonlar olabileceğini de düşünüyor musunuz?
Şimdi insanın olduğu her yerde bir hırs e, ve bir iktidar, iktidar arzusu olması çok doğaldır.
Tabii.
Ve yirmi bir yıllık iktidarın vermiş olduğu pervasızlık doksan dört yılından itibaren iki bin on dokuz yılına kadar yirmi beş yıl boyunca yönetilen bir şehrin elden gidişinin verdiği ızdırap. İşte bu ikisini birleştirdiğinizde ve AK Parti'nin seçim süreçlerinde yaptığı orantısız adaletsizlikleri peşi sıra koyduğunuzda sizin sormuş olduğunuz soruya hayır böyle bir şey olmaz demek insanın aklına hakaret olur. Kuvvetli şüphe, olağan şüphe diye iki farklı kavram vardır bizim hukukta. AK Parti'nin genel uygulamalarına ve yirmi bir yıllık bütününe baktığımızda ben AK Parti'yi destekleyen bazı marjinal grupların veya marjinal insan topluluklarının veya bireylerin bu tip hadiselere tevessül etme ihtimalinin oldukça kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Burası benim çok sık kullanmış olduğum bir yer. Çünkü İstanbul Hukuk Fakültesi'nin e, bulunduğu çıkış.
Hı hı.
Bizim fakülteye biz buradan giderdik. Onun için burasının çok yoğun bir vezneciler çıkışı e, doğal bir şekilde de gerçekleşmiş olabilir kullanımdan dolayı veya başka şekillerde de olabilir. Savcılığa yansırsa savcılık yapacağı soruşturmada bunun önünü ve arkasını aydınlatacaktır.
Tabii. Tabii.
Yani e, bu konuyu İstanbul'daki her konu gibi üzerinden bir noktada geçmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu ve benzeri uygulamaların biz sosyal medyaya yansıyan çekimlerle ve video görüntüleriyle üçüncü kişiler tarafından yapıldığını başka olaylarda da gördük. Bu olabilir. Burada benim dikkat çekmek istediğim nokta biraz daha farklı.
Nedir?
Ee, burada Sayın İmamoğlu'na da biraz sorumluluk düşüyor bence.
Hı hı.
Şimdi Sayın İmamoğlu'nu iki bin on dokuz yılında biz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçtik.
Hı hı.
Ama Sayın İmamoğlu'nun geçen bu dört yıllık süreçte veya dört buçuk yıllık süreçte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın konu ve alanlarıyla gündeme gelme sayısı karşısına ülkenin genel sorunu ve sorunlarıyla gündeme gelme sayısını koyduğumuzda açık ara bir şekilde ülkenin soru ve sorunlarıyla gündeme çok daha fazla geldiğini görüyoruz. Yani Sayın İmamoğlu şehre odak anlamında vatandaşa biraz daha yakın durması gerekirdi bence. Yani <coughs> Sayın İmamoğlu'nun biz sürekli diğer şehirlerdeki açık hava toplantıları, gezileri, ülke siyasetiyle ilgili girdiği polemikler, seçim sürecindeki çok aktif bir şekilde mücadele edişi gibi hususlarla gündeme geldiğini görüyoruz. Şimdi İstanbul'un bitmeyen sorunları var. Trafik, deprem riski, göçmen sorunu, taksi sorunu.
Taksi sorunu bir türlü meclisten geçemeyen.
Yani dört yıldır taksi sorunu çözülecek, hala çözülemedi.
İ B B meclisinin de tabii biliyorsunuz çoğunluğu da yok.
Tabii orada çoğunluk da söz konusu değil. Ama e, bu gibi sorunlarla gündeme yeteri kadar geldi mi Sayın İmamoğlu? Bu soruyu sormak lazım.
Hı hı.
Yani Sayın İmamoğlu'nu biz bugün mikrofon uzatsak dışarıdaki, sokaktaki halka, sizce Sayın İmamoğlu İstanbul gündemiyle mi daha çok sizin evlerinize konuk oldu televizyonlarda veya programlarda?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa ülke gündemiyle mi daha fazla konuk oldu televizyonlar programlarında? Bu tahminim cevabı ülke gündemi olacaktır. Şimdi bunu yaklaşan seçimlerde birazcık eteğindeki taşları bu minvalde önüne dökerek ekibiyle beraber değerlendirmesi lazım. Hala hazırda biz C H P'nin genel başkanlık mücadelesinde onu ve ekibini, arkadaşlarının aktif şekilde rol aldığını görüyoruz. Haklarıdır. Kendileri C H P mensubu. Eski bir C H P ilçe başkanı, eski bir C H P ilçe belediye başkanı, mevcut C H P'nin büyükşehir belediye başkanı. Bundan doğal bir hal olamaz. Ama e, kamuya yansıyan görüntülerde başkanlık divanı üyeleri, parti meclisi üyeleri de dahil olmak üzere bazı toplantılar yaparak bu işi de organize ettiklerini ve bunu artık ciddi ciddi bu işin içinde olduklarını görüyoruz. Ve yine kamuya yansıyan bilgilerde, gazetecilerin paylaşımlarında değişimciler mi, Kılıçdaroğlu taraftarları mı gibi hangi ilçeyi kim kazandı, kaç delegeye sahipler, il başkanlıklarında kimin gücü var vesaire gibi tartışmaları da görüyoruz.
Hı hı.
Ama aynı zamanda sekiz ay sonra da bir seçim var.
Tabii.
Şimdi sekiz ay sonraki yerel seçim mi Sayın İmamoğlu'nun odağı? İşte bu görüntüleri verdiğiniz soru ve sorunlar, konular, trafik, göç, e, sığınmacılar, taksi sorunu, istihdam sorunu, toplu taşımların sorunu vesaire vesaire kenti ilgilendiren sorunlar mı onun başlıkları? Yoksa C H P Genel Başkanlık seçiminin motivasyonu mu kendisinin başlığı? Bence önce buna bir cevap vermesi lazım.